Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni videomuzla yine sizlerleyiz. Sizlere her zamanki gibi yepyeni e, Can Yaman'ın yeni fotoğraflarını sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Can Yaman'ın Demet Özdemir'le olan fotoğraflarını da sizler için en yeni karelerini e, videomda bulundurdum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Can Yaman ve Demet Özdemir'i herkes merak ediyor. Demet Özdemir'in yeni oynadığı Adım Farah dizisinde yepyeni gelişmeler yaşanıyor. Herkes çok beğeniyor Adım Ferah dizisini. Sizler için de en özel karelerini bir araya toplayıp sizlerle paylaşımda bulunmak istedim arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz yeni kareleri. <clears throat> Ve sizler de yepyeni kareler görmek istiyorsanız da kanalıma sadece abone olmanız yeterli. Sizlere her zamanki gibi yepyeni kareler sunmaya devam edeceğim. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Takipte kalmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın. En yeni kareleri sizler için paylaşımda bulunacağım ve kanalıma abone olun. Hoşça kalın, iyi seyirler.